Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün oyunlar izleyeceğiz ve biz oyunları oynayacağız. Neydi bu? Şimdi oyunlar arayacağız. Hemen bir oyunlar bulmuştum. Yani ya son yüklesem de buldum da yükledim gitti. Tamam. Böyle yaparsanız indirebilirsiniz. Pizza oyunda çok şey yükleyemeyelim. Bir tane şey yükleyince bitirir. Ben aranızda burada yükleyenler var mı? Oho, yüklendi çoktan. Ve arkada gidip geldik, bir dakika oldu. Nasıl ya? Şimdi biz bu yüklemişim 90 saatte ancak neyse, o yüklenene kadar biz bari birazcık oyunlar oynayalım. Yükleniyor yükleniyor demiyor, durun bir dakika. Bizden bir şey mi istedi? Yoksa yüklendiği görünmüyor. Ha, yüklenmişti. Hadi gidelim. Tam bende ters döndü. Alo. Ha, şey. Şu size ters mi? Tersse özür dilerim. Ters değilse oyunda. Ters değilse. <coughs> Bu oyunu bilenler var mı? Çok güzel. Ben biliyorum ki. Böyle yapacağız. Ekran çevirdiğimizde böyle oluyor. Ya ben biliyorum ya. Çok kolay. İlk bölüm çok kolaydı. Açmaya çalışıyorum zaten. Biliyorum ki. Var ya, ilk de zengin olduk. Buraya giriyoruz. İkinci bölüm oynayalım. Bak bize öğretti.
Bu oyunun programları var mı? Bir tık. Boşuna kalkanımız. Ya yeter bir beni sal. Ha şuraya bak. Salır mısın? Sonunda saldı ya. Reklam izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, o parayı aldım, bir yere gitmek zorunda kalmıştım. Türkiye'ye geçelim. Kapımız kapanıyor mu? Kapanmıyor. O zaman hadi geçelim. Siz görün diye yavaş mı yapsam? Yok, hızlı. O zaman go. Allah. Hiç doğru çeviremiyorum. Ya doğru dönmüyor. Diyecektim, yanlış yere gittim. Arkadaşlar. Bu oyunu tekrar bitirdik. Reklam görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bir yerden sonra girmek zorunda kaldım. Bir şeyler oldu. Reklam beni şeye attı. Bizim şey var ya, onun ismini henüz bilmiyorum. <clears throat> Oraya attı. Güç üstüne aldık. Yani aslında öyle şey gerek yok. Neden böyle taraftar yapıyorlar bunlar? Satmak için mi acaba? Ben bunu yemem. Ters durdu. Bu ne ya? Üste çıkan bir şey varmış. Evet arkadaşlar. Bunu da çevirelim. Bakayım ne gelecek? Para. Hep para geliyor zaten.
Beşinciye geliyor. Bazı kısımlar çok zor ha. Bak şimdi dikenler geldiğe başladı. Bakın buradan bismillah deyip gitmemiz gerek. Zaten bir oyunu bitirdik. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Reklam gelirken yoksa biz oyunu mu bitirdik? Diğer bölüme geçelim. Ay
Çok hızlı olmaya başladı.
Sakın ama sakın bu kadar hızlı olmayı denemeyin. Ben denedim ve başarısız oldum. Yani az kalsın yanacaktım yani. Ha, şimdi hızlı gidiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi geçelim. Bitti kolay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.